Upselling teknikleri. Merhaba işletme sahipleri. Bugün satışlarınızı artırmanın harika bir yolu olan upselling'i konuşacağız. Upselling, müşterilerinize mevcut satın aldıklarından daha iyi veya daha fazla özellikli bir ürün veya hizmet önermektir. Örneğin, bir telefon alan müşteriye daha yüksek depolama alanına sahip bir model önerebilirsiniz. Upselling, hem müşteri memnuniyetini artırır hem de gelirinizi yükseltir. Araştırmalar gösteriyor ki, upselling ile satışlar yüzde on ile yüzde otuz oranında artabilir. Ayrıca mevcut müşterilere satış yapmak, yeni müşteri edinmekten yüzde altmış sekiz daha ucuzdur. Öncelikle müşterinizin ihtiyaçlarını iyi anlayın. Ardından mevcut ürün veya hizmeti tamamlayacak veya daha iyi bir deneyim sunacak seçenekler sunun. Örneğin, bir yazılım satın alan müşteriye ek özellikler içeren bir üst sürüm teklif edebilirsiniz. Unutmayın, müşteriye değer katmak önemlidir. Upselling yaparken dürüst ve şeffaf olun. Müşteriye sunduğunuz ürün veya hizmetin faydalarını açıkça anlatın. Aşırıya kaçmaktan kaçının ve müşteriyi rahatsız etmeyin. Başarılı bir upselling stratejisi ile müşteri sadakatini artırabilir ve karlılığınızı önemli ölçüde yükseltebilirsiniz. Bol kazançlar.